Lina benim karnım çok acıktı ya. Acıktın mı? Gidip bir şeyler yiyelim mi? Lina. Uyudun mu? Lina. Uyumuş ya. Doriş sen de orada mı uyudun kızım? Seni de götüreyim mi? Gel önce seni götüreyim gel. Herkes yatağına geç oldu. Ben de bir şeyler yiyeyim. Oradan da yatarız. Gel bakalım. Sen şurada dur. Lina'yı da alalım. Hadi bakalım. Bugün erken uyudun. Dorin aç kapıyı. Kapıda kaldık.
Ne oluyor ya anne?
Lina odada kilitli kaldık.
İnanmıyorum, kaçıncı?
Lina açlıktan ölüyorum ya. Dorin gördün mü sen anahtarı nerede kızım?
Kızım anahtar nerede? Sen, sen e, konuşmayı biliyorsun.
Bir dakika sakin sakin sakin. Kesin bir şifre konulmuş yine bu eve belli.
Kesin, kesin.
Geç çekil bakalım.
Evet.
Önce şu şifreyi bulalım Dorin.
Evet.
Sen şöyle geç bakayım bir yerine.
Evet kızım.
Of o inanmıyorum ya arkadaşlar. Yine odada kilitli kaldık.
Evet bu kaçıncı anne ya?
Şuradan çıkıyordu genelde. İnanmıyorum bu kez burada deliğin içinde de hiçbir şey yok. Yere bakalım.
Evet. Yerde olabilir sanırım.
Yok burada.
Şimdi, aa ayağı.
Aralarda. Ay pardon anne.
Önemli değil, tamam.
Aralarda da yok. Şurada olabilir mi?
Burada yok.
Oley buldum anneciğim buldum.
Oh! Hadi bakalım.
Bakalım ne diyor? Renkli camdan yüzü var. Acı tatlı sözü var. Dünyayı gösterse de yine bizde gözü var. Renkli camdan yüzü var. Bu odanın içerisinde bir yerde Lina. Renkli camdan yüzü var.
Renkli camlar
Tablolarımız var ama tablolar olmaz.
Cam.
Dünyayı gösterse de diyor. Dünyayı yine... Buldum Lina galiba televizyon. Baksana her şeyi gösteriyor.
Evet.
Renkli camlı aynı zamanda.
Evet.
Acı tatlı sözü var derken hem komedi hem drama şeyler falan izliyoruz ya.
Evet. Yes.
Kesinlikle bu Lina çak.
Çak.
Birinci şifreyi çözdük arkadaşlar.
Woohoo!
Hemen bulalım. Şimdi hemen şifreleri cebimize koyalım Lina'cığım.
Evet.
Bunlar bize lazım olabilir. Hemen şimdi sen o taraftan ben bu taraftan arayalım.
Evet. Tamam.
Üstlere bakalım önce.
Burada hiçbir şey gözükmüyor.
Buldum buldum Lina buldum. Burada bir şifre var.
Aa!
İşte işte buldum buldum. Ta nereye koymuşlar şifreyi arkadaşlar ya? Lina'cığım hemen şimdi diğer şifremizi çözmeye çalışıyoruz tamam mı?
Evet. Tamam.
Kafanı çalıştır anneciğim. Mis gibi kokar, güzellik saçar. Mis gibi kokan ne var burada?
Anne ben...
Buldum galiba.
Ne?
Parfüm mis gibi kokar diyor.
Anne parfüm yok ki burada.
Evet Lina burada odada parfümüm yok ki. Ee, ne olabilir mis gibi? Tabii ki çiçek Lina koş. Koş koş.
Mis gibi kokan. Bu da çiçeğimiz, kokulu çiçek değil ama.
Ama olsun.
Olsun, yine de buralarda olabilir. Lina'cığım galiba burada hiçbir şey yok. Saksıya bakalım.
Evet, saksı. Anne, burada da bir tane şirin.
Evet, orada da çiçeğimiz var.
Evet.
Anneciğim lütfen çiçeğime zarar vermeden arayalım.
Toprakları yok.
Bunu ben çok seviyorum, lütfen dikkatli.
Acaba şu deniz kabuğunun altında olabilir mi?
Önce çiçeğin altına bakalım Lina.
Yok ki.
Lina çok çiçeğimiz var. Şöyle yüzeysel bakalım, dağıtmayalım.
Tamam.
Eğer yoksa tekrar buna döneriz. Hadi diğerine bakmaya gidelim.
Tamam diyelim.
Vazomuz var.
Onu bir kaldır.
Hayır, bunda da yok.
Hayır. Hayır.
O zaman geriye tek bir seçenek kalıyor.
Hayır.
Mis gibi kokan çiçeğimiz de bu ama.
Aa, buldum. Anne bir tane bir şey.
Aa, oley Lina, aferin Lina'cığım.
Şifre.
Ver bakalım.
Oh yes.
Hemen diğer şifremize geçelim. Lina ben çok acıktım.
Ben o kadar acıktım ki.
Renk renk nakışları var. Yerde sürünür yatar. Yılan.
Hayır anne, yılan mı var?
Ama yılanda nakış. Ne bileyim, nakış deseni gibi ya. Ne olabilir yerde sürünüp yatan?
Anne, anne yerde sürünüp yatan işte halı.
Harikasın Lina ya, harikasın. Hemen bakalım.
Burada yok.
Sen oraya, ben buraya. Kalk bakalım. Var mı orada? Yok.
Hayır, hiçbir şey yok.
Burada da yok.
Hayır, ne yapacağız?
Yok Lina.
Nasıl yani?
Sen şu başa bak Lina.
Yok.
Lina buldum. Buldum. Diğer şifreyi de buldum.
Sonunda.
Hemen çözelim. Hangi saatte çay içilmez?
Gece ve uyku saatlerinde tabii ki.
<laughs> Lina'cığım gece uyku saatlerinde geceyi mi oluşturalım şimdi? Gecenin içinden mi çıkartalım bilmeceyi? Olan bir şeyden bahsediyor. Hangi saatte çay içilmez? E, olan bir şey ne var? Tabii ki kol saati. Ama kol saatimde şifre yok ki. Evet, yok burada. Aa, duvar saati.
Duvar saati.
Evet.
Ben bakayım uçlarına.
Bir bakalım.
Dur anne, ben bakarım.
Hadi bak bakalım.
Evet.
Buldun mu? Harikayız.
Evet dur anne, ben alırım. Evet.
Şahanesin Lina, ver.
Tabii ki de zihnimi kullanarak yaptım bu işi.
Harikasın Lina'cığım, çak. Açar serinler, kapar pişersin. Açar serinler. Yelpaze.
Yelpaze ama burada da yelpaze yok ki.
Yelpazeyi kapatın, alakası yok. Klima.
Klima ama burada klima yok.
Ay evet, klima. Burada da klima yok.
Anne!
Açar se- tencere. Açar. Açınca sanki serinliyoruz tencereyi. <gasps> Buldum arkadaşlar, pencere. Pencereyi açınca serinliği, kapatınca pişiyoruz.
Aa buldum. Bir tane şifre buldum.
Ne çabuk buldun Lina.
İşte buraya koymuşlar.
Bu sefer şifrelerimizi çok iyi çözüyoruz Lina, çok hızlıyız.
Evet, çok hızlıyız.
Lina bu çok zor.
Ne?
Ne içeridedir ne dışarıda ama o belirler. İçeride misin yoksa dışarıda? Bir saniye Lina ya, bu çok zor.
Ama
Lina açlıktan bayılacağım.
tablo olabilir mi?
Ne içeridedir ne dışarıda. Ne olabilir bu ya?
Bisiklet olabilir mi?
Yok canım.
Zaten biz buradan çıkamıyoruz ki.
Bisiklet zaten burada ne geziyor? Buradan çıkamıyoruz evet.
Evet çıkamıyoruz.
Lina buldum.
Ne?
Buradan neden çıkamıyoruz? Ne içeridedir ne dışarıda. Ama o belirler. İçeride misin yoksa dışarıda? Kapı kapanınca içerideyiz. Kapı açılınca dışarıdayız.
Anne! Anne!
Demek ki kapı arkadaşlar.
Ama anne bence yukarısına bakmasın.
Ee, nerede?
Ben aşağıya bakayım mı? Sen yukarı.
Tamam anneciğim. Ama buraları araştırmıştık. Tek bir şifre vardı. Baş... Arkadaşlar buldum.
Buldum.
Buldum, kapının arkasında bakın. Arasında tam.
Ama ne yapacağız? Neyle alacağız?
Tabii ki tırnağımızla Lina. Ama bu giderse yandık Lina'cığım.
Hemen.
Lina gidiyor, gerçekten gidiyor anneciğim.
Nasıl?
Şu kağıtla alsak bu giderse yanmıştık. Oh, oh arkadaşlar. Harika bir şekilde kurtardım. Ah, bu ne diyor? Hep ayaktadır, yorulmaz. Kesin Lina bu. Lina sensin bu. Hep ayaktasın ve yorulmuyorsun Lina.
Anne.
Üstünde yemek yersin, burun kırmaz.
Anne ben ne olduğunu biliyorum.
Değilmiş ya, üstünde yemek yemiyor.
Anne.
Dorin! Dorin çiçeklerimi yiyemezsin. Dorin çiçeklerimi aşırıyor. Bir daha çiçeklerime dokunma.
Evet kurtardım.
Neydi Lina'cığım ya?
Neydi ya? Ama anne bu çok zor.
Ya Lina biraz daha düşün. Hep ayaktadır, yorulmaz.
Anne.
Üstünde yemek yersin, burun kırmaz.
Anne.
Ya bir saniye, buldum ben galiba. Buldum Lina'cığım. Üstünde neyin yemek yeriz biz?
Masa.
E yani hep ayaktadır, dört tane ayağı vardır ve yorulmaz. Tabii ki masa arkadaşlar. Ben de şu altlara bakayım. Lina altına gir, altına gir. Şöyle bakalım. Evet işte buldum Lina, gel. Gel gel, buraya bantlamışlar ya, inanmıyorum. Yorulmadın mı Lina?
Ben çok yoruldum.
Ben de çok yoruldum, bitmeyecek diye korkuyorum, çok acıktım. Lina, bunu kesinlikle senin biliyor olman lazım. Bunun gibi bilmeceler sende çok vardı kitabında.
Efendim?
Küçük kare kutu, içi malzeme dolu.
Tabii ki çanta.
Çanta mı? Küçük kare kutu diyor Lina. Çanta kare mi oluyor? Bakalım.
Onun içinde yok.
Ya çanta değil demek ki Lina'cığım ya. Ne olabilir ya Lina? Küçük kare kutu, içi malzeme dolu.
Ben...
İçi malzeme dolu olan ne var? Lina ben bunu senin kitabında okuduğumdan eminim. Bir düşün. Küçük kare kutu, içi malzeme dolu.
İşte hatırladım anneciğim. Tabii ki de çekmece.
Çekmece! Çok doğru. Ne çabuk buldun ya. Anneler hangi okula gider? İstediği okula gider. Anneler hangi okula gider?
Bence anaokulu.
Aha, çok doğru arkadaşlar.
Gel.
Anne ana, anaokulu. Harikasın.
Anne.
Anaokulu tabii ki arkadaşlar ya. Ee,
Evet mi?
Yani.
Biz şimdi anaokuluna mı gideceğiz, alacağız anneciğim bu anahtarı? Nasıl çıkacağız?
Evet.
Anaokulu ne alaka ya? Demek ki anaokulu değilmiş.
Evet.
Ama ben bunu sanki gerçekten anaokulu olarak bir yerde okumuştum.
Anne, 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 anne. Gel, bak, bak.
Ne oldu? Senin anaokulu kitabın.
Arkasında. Evet, arkasında.
Evet yine harikayız.
Yes.
Bir küçük kutudur, bütün dünya yurdudur. Bir küçücük kutudur, bütün dünya yurdudur. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar.
Anlamadım.
Hiçbir fikrim yok bu konuda.
İçi dünya bu.
Uf, bir düşünelim Lina'cığım. Küçük kutu ama bütün dünya içine sığıyor anlamında. Küçük kutunun içeri... Ya televizyon diyeceğim ama televizyon zaten olamaz.
Evet.
Bulduk onda. Küçücük kutu da değil yani televizyon. Kocaman bir kutu değil mi? Küçücük kutudur, bütün dünya yurdudur.
Dünya yok.
Televizyondan başka bütün dünyanın haberlerini bize ne duyuruyor Lina'cığım?
Tabii ki de radyo.
Harikayız Lina'cığım. Hem de küçücük kutudur. Bakalım. E burada yok.
E, dur.
Aa, arkasındaymış, harika.
Yes! Yes, yes, yes!
Lina ben çok yoruldum. Ne zaman bitecek bu şifre?
Ben de çok yoruldum anne.
Uf, bunu da hiç bilmiyorum. Zilim var, kapım yok.
Zilim var, kapım yok.
Zilim var, kapım yok. Ne olabilir Lina?
Bilmiyorum anne. Zili.
Zili var. Bak zilli şeyleri düşünelim. Zili varmış. Neyin zili var?
Kapı.
Kapının zili var. Kapım yok diyor.
Evet kapı. Zilim var.
Zilim var, kapım yok.
Zil.
Çalan bir şeyli. Buldum buldum.
Çalar saat.
Çalan bir şey deyince.
Çalar saat.
Çalar saat de güzel fikir, evet kesinlikle bu da olabilir ama burada çalar saat olmadığına göre telefon. Telefonun zili çalar ya arkadaşlar. Ve kapısı yoktur.
Şuraya bakalım anne. Bir dakika anne şuna mı?
Kapağının içindedir kesin Lina'cığım.
Onun için arkası.
Tam kapağını açacaktım, arkasına çok basit bir yere koymuş.
Evet.
Aynası var, camı var, koltuğu var. İnanamazsın, dört tane de kapısı var. Dikkatli dinlemeye çalış, tamam mı? Aynası var, camı var, koltuğu var. İnanamazsın, dört tane de kapısı var. Dört tane kapısı var. Dört kapılı ne var Lina?
Bilmiyorum.
Aynası da var, camı da var, koltuğu da var diyor. Ayna. Ayna evde olur. E, tuvalette de olur.
Evet.
Camı var, cam. Evet, o da tuvalette, banyoda. Ama ya ne alaka tuvalet banyo burada değil ki.
Evet.
Dört tane kapısı var diyor. Dört tane kapısı olan ne var Lina'cığım? Dolap. Ama burada bizde dört kapılı bir dolap yok.
Evet.
Of, bulamıyorum Lina. Kaldık burada. Açlıktan çıldıracağım şimdi. Ya diyeceğim ki şimdi araba. Ama araba burada ne geziyor?
Anne kedinin arabası var ama.
Ama aynası yok, camı yok. Bir tek koltuğu var. Şunun tipine bak ya Lina. Keyfi yerinde. Yatmış oraya bakıp duruyor bize.
Evet.
Sadece biz kilitli kalmadık. Dorin Hanım sen de kilitli kaldın, sen de aç kaldın.
Evet. Aç kaldı.
Ne yapacağız yine? Araba, araba değil ama ya araba olsun, ol, çok mantıklı. Hem aynası var, hem kapısı var, hem dört kapısı var, hem koltuğu var, hem camı var.
Anne. Anne dur. Anne karavanım tabii Ki de ya.
Lina harikasın sen.
Anahtar.
İnanmıyorum. Şifreleri çözdük arkadaşlar. Koş. Hadi aç kapıyı. Doğru yürü, sen de sıkışmışsındır. Şimdi evin ortasına yaparsın. <laughs> Çabuk çıkalım.
Oh.
Şifreleri çözdük arkadaşlar. Bay bay.
Güle güle arkadaşlar, sizi çok seviyorum.
Koş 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 yemek yemeye.
Şey yapıyoruz.